Bu ne şimdi? Ben D sınıfı bir avcıya öldüm ve hayata geri döndüm. Sen de ilk günden bana iş mi veriyorsun? Bu görevi yapmayacağım. Gideceğim oturacağım. Bana bu görevi yaptıramazsın. Sen sadece bir ekransın. Bak. Dibimden çekil. Ay yaklaşıyor. Seni görmüyorum. Bak çekil. Çekil. Lan dur! Yapmayacağım diyorum bu göreve. Sen sadece ekransın. Bana hiçbir zarar veremezsin. As. Tamam, sen kazandın. Bu görevi yapacağım.
Heh, tamam şimdi ilk göreve bakalım. 100 şınav. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 100. Tamamdır. Heh. Şınav mekik bitti. 10 kilometre koşu kaldı. Onun için de kasabaya gideceğim. Ah kasabama tekrar geldi.
Kıza inanabiliyor musun? Bana kısa boylu dedi. Kız A seviyeyse ben de B seviyeyim. Nasıl kısa boylu der bana?
Ayağa kalktı boyunu görelim o zaman.
Kanka zaten ayaktayım. Daha neyin ayağını?
Selam millet.
Aa sen fırlat.
Ha, selam Florex.
Ne vereyim?
Kartal Kaan senin yine mi boyun kısaldı?
Florex seni dikerim. Adam bana A seviye olduğundan bana yukarıdan bakıyor.
He bu arada Aslı'nın sana selamı varmış da.
2 metre boyu var kadının.
Oğlum A seviye bir avcı sana nasıl dedi onu?
Cüce mücü.
Lan?
As.
Bana sen buraya gelebilecek kadar cesur musun?
Alan aslan geldi.
Bu dediğini bir daha desene.
Zırhlı boyunla bana laf mı ediyorsun abi?
Gölge alan açıl.
Sen avcıların yüz karası.
Gölge asker kalk.
Bunlarla mı beni yeneceksin?
Ben B sınıfı bir avcı olarak seni yeneceğim.
Olarak sence kim kazanır? A seviye bir şövalye mi B seviye bir büyücü mü? Tabii ki de cevabı basit.
Tabii ki de cevap basit.
Tabii ki de A seviye bir şövalye kazanır da.
A seviye bir şövalye kazanır. Ama bu sistemden dolayı sistem benim kararlarımı bile artık etki veriyor. Mecburi.